Selam millet, ben Ozan. Bugün sizlerle eee, geçen Minecraft Hunger Games videomda internetin nasıl hızlandırılacağını göstermeyi unuttuğumu fark ettim. Daha doğrusu eee, siz söylemişsiniz. Şimdi bunun nasıl yapılacağını göstereceğim. Eee öncelikle şöyle bir kez yenile çekelim abi. Eee, şimdi bakın, <clears throat> olay aslında çok basit. Eee, yalnız benimki Windows sekiz, Windows dokuz ya da onda olur mu bilmiyorum. Windows sekizde oluyor rahatlıkla. Eee, Windows yedide bunun yöntemi daha farklı. Ee, onu da internetten bakabilirsiniz. Şimdi internet erişimine gelip burada sağ klik yapıyoruz ve ağ ve paylaşım merkezini açıyoruz arkadaşlar. Şu sağ altta abi internette ağ ve paylaşım merkezini açıyoruz sağ klik yapıp. Bir açılsın hemen. Ee, evet, açılınca şimdi buna tıklıyoruz kendi Wi-Fi'mize. Ee, bağlantılar zaten burada yazar. Wi-Fi'mize tıklıyoruz. Burada abi böyle bir şey gelir. Wi-Fi, Wi-Fi durumu diye bir şey gelir arkadaşlar. Bu Wi-Fi durumundan özelliklere tıklıyoruz. Hemen açsın bir özelliklere. Şimdi siz burayı açtığınızda normalde burada böyle tik olur arkadaşlar. Siz böyle olur yani. Siz burayı açtığınızda normalde hop nereye gitti? Böyle olur arkadaşlar. Ee, aynen böyle olur. Siz buradan tek yapmanız gereken Q O S paket zamanlayıcısının üstündeki tiki şu şekilde kaldırın ve tamam deyin arkadaşlar. Sonra bir kez de olmuş mu diye kontrol etmek için özelliklere gelin. Şuradan Q O S paket zamanlayıcısının tiki olmalı, yani olmaması gerek bir daha girdiğinizde. Yeniden tamam diyerek çıkın ve sonra her şeyi kapadığınızda internetiniz beş dakika içinde cidden çok güzel hızlanacak arkadaşlar. Bu kadar basitti. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Selam millet, ben Ozan. Bugün size Minecraft kaldığımızdan devam ediyoruz. Ee, şey şey şey. O uzun böyle gazlı maslı map'teyiz. Ee, ve bunun arkadaşlar sizlere bahsedecek bir konu var. Ee, abi ortadan da bir tane göğüslük verelim fazla mıydı ya? Her neyse, videoyu biraz geç giriş yaptım, kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, hiç bilmiyordum map'teyim, hatta tam söyleyeyim şunu. Ee, Teacher's Hate Ev iki Ghost in the Machine adlı map'teyiz arkadaşlar. Ee, Texture Pack'te birazcık değişiklik yaptım. Ee, öncelikle yani bunları belirtmek isterim. Ve asıl konumuz bu değil. Ee, ya Texture Pack'te öncelikle bakın şu zırhların dışarıdan görünümünü değiştirdim. Öyle köşeleri çok belli oluyordu, bir değiştirdim. Bir de e, Chain Armor'ların görünümünü değiştirdim. Chain Armor'ların hem elde görünümünü hem de şeyde e, üstümüze görünümünü değiştirdim. E, bence güzel, yani eskisine göre daha güzel oldu çünkü öyle abi çok şeydi ya. E, çok köşeleri fazla belli oluyordu. Ben pek beğenmemiştim öyle. E, kılıç. Ya kılıçtan kastım stick değildi ama neyse, biz kılıç da buluruz sonra. E, her neyse arkadaşlar, bunun konumda neden dün video gelmedi? Burada hiç bilmediğim map'teyim, o yüzden kasılamayacağım herhalde. Eee Evet mesela bakın kılıçların hepsinin ana şekli böyle oldu. Ben çok güzel oldu yani. Ee, neden dün video gelmedi arkadaşlar? Biliyorsunuz C S G O'ya başlayacağım demiştim. Ee, ben şimdi C S G O'yu aldım abi.
Nasıl gideceğiz? Aşağı ineceğiz illa, okey. E, C S G O'yu aldım ama hiç oynayamıyorum yani. E, o yüzden abi C S G O videosu atarsam sadece benim sinir krizi videolarımı ve ölüş videolarımı izlersiniz. Başka da hiçbir şey izleyemezsiniz abi. E, ben de bu yüzden abi C S G O videolarını atmayacağım. E, onun yerine abi ortalama birkaç hafta sonra güzelce ben bir oyunu oynamayı en azından biraz öğrendikten sonra atacağım bu C S G O videolarını. Ee, bakın mesela chain şeyleri böyle yaptım. Bence daha güzel oldu eskisine göre. Ee, e, dediğim gibi işte daha sonra başlayacağım. Şöyle ben bir üstüne gezineyim bunun. Bir şey varsa kaçırmayalım. Ee, birazcık en azından oyunu oynamayı öğrenince başlayacağım arkadaşlar. Ee, yoksa dediğim gibi sadece benim ölüş videolarımla e, sinir krizlerimi izlersiniz. Çünkü cidden hiç oynayamıyorum. Bu arada arkadaşlar C S G O'ya ilgili taktik biliyorsanız, yani güzel hızlı level atlamayla ilgili taktikler biliyorsanız lütfen yorumlara yazın abi, çünkü level atlayamıyorum ya. Abi oyunda hiç level atlanmıyor ya. Vallahi çok zor yapmışlar. E ya oyun zor değil tamam. Oyunda zorlanıyorum da. Yine oyunda bir iki adam öldürürüm ama son oyun sonunda gelen level abi o öldürdüğüm adam hiç değecek kadar değil yani çok az level veriyor. Ee, ay ağzım kurudu lan. O yüzden bu videonun altına nasıl abi level kasabileceğimi yazarsanız e, çok mutlu olurum. Bu chest mi diye baktım da değil galiba. Her neyse. E, hiçbir map'e göre de hiç iyi kasılamadım açıkçası yani. Daha iyi kasıldığım map'ler de vardı. Şimdi biz buradan nasıl çıkabiliriz? Aynen. Evet, bir diş fall damage yedik, hiçbir şey olmaz. Tamam. Devam edelim. Asıl konuya gelecek olursak, evet, asıl konudan az önce bahsettim. Kafam karıştı. Ee, bence yani böyle texture pack daha güzel oldu. İsimlerle bir değişiklik yok. İsimler gene aynı. Ee, bu biçimde yani. Neyse, bir adam daha kesilse deathmatch'e gideceğiz. Hiç bilmediğim map'te de oyunu kazanırsam çok güzel olur. Bu arada üçüncü denemem. Ee, şunu şöyle yaptık. Tamamdır. Ee, evet abi. Bir F üç açıksa ondan bulabilir miyim dersiniz? Onlar cheat değil mi? Bir emin olalım. Eşya çerçevesi attı. Cheat bile değil. Ee, bu arada arkadaşlar ben eskiden çakmağı şu biçimde geçiyordum. Mouse'un ortasındaki yuvarlağımsı şeyle geçiyordum. Onu da bir tuş koydum. Ee, bazı mouse'larda, gaming mouse'larda bulunan arkadaşlar, e, şu sağ kısımlarında bulunan iki adet tuş olur. E, buton dört ve buton beş diye geçer. E, ben de bu çakmağı buton beş yaptım. Eee Böyle yani. Al işte. Hemen şu dağın tepesine çıkıp bir F üçe sallayalım. Belki öyle adam buluruz. Ee, bakalım yani adam bulabilecek miyiz? Adam bulalım da artık deathmatch'e gidelim, video bitsin. Hem de hadi sofraya diyor. Şu an sabah kahvaltı edeceğiz. Ee, şuraya bir baksak. Ee, bir şeyler yok. Buraya bir baksak. Ee, bu annem beni çağırıyor ya. Ee, burada hiçbir şey yok. Abi bizim gidip çabuk bir adam bulmamız gerek. Ee, ee, abi hadi ya. Ya hadi ya abi, şu an hem kahvaltıya gitmek için ee, şey oyunun bitmesini istiyorum. Hem de abi şu an ben bu adamları bulup kesemediğim için adamlar bir yandan da kasılıyor. Ee, yani abi her iki türlü sıkıntı varsa adam mısın? Dur bakayım. Abi her yer eşya çerçevesi. Adam yok ya. Bak hala beni çağırıyor. Anne kusura bakma. Vallahi anne kusura bakma ya. Bu videoyu çıkarmam gerek çünkü öğlen de C S G O'da kasılmaya çalışacağım habire. Ağzım kurudu yine. Abi adam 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 yok burada. Ee, hadi ya. Ulan hiçbir yere mi adam yok hadi. Ya abi adam yok. Vallahi çok sıkıntı. Sonra annem bana kızacak orada. Kahvaltıdan sonra açamayacağım yeniden video çekemeyeceğim. Of, üç kişi şu dana kadar map'te gezinip duruyoruz vallahi ya. Abi adam adam adam. Burada bir yedi ondayım. bir sekiz sekizde çünkü benim Minecraft'ta bug var abi. Oyun eğer alta giderse kapanıyor yani. E, hani üstten alta gönderirsiniz ya böyle bir şeye uğraşacağınızda. İşte ben öyle yaptım, oyun kapanıyor. bir yedi onda böyle bir durum olmadığı için abi. <clears throat> Ben öyle bir yedi onda oynuyorum. Ee, evet. Bu arada beyler C S G O'yu yani böyle kötü oynayışımla da görmek isteyenler varsa yorumlara yazsın abi. Cem'le o zaman çekeriz yine de biz bok gibi oynayışımla. Ee, bunu da size belirtmiş oldum. Eğer yine de abi C S G O gelsin, e, kötü oynasam da gelsin diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben de bu daha çıkıyorum böyle mal mal. Tepesinde adam yok. Of, adam lazım bize. Abi adam. Adamsın. Vallahi adam. Ben geliyorum, sakin ol. Hem de ikisi de orada. Biri full demir. Hmm. Abi sıkıntı var. Dur abi. Gel ben bu full demiri keseceğim.
Yes be. Diğer adam da geliyor, gördüm. Gelsin. Tamam, zaten o beni yakalayamaz abi. Gelsin aynen, gelsin, hiç sıkıntı değil, o beni yakalayamayacak. Ben de o gelene kadar kaçarım. Bütün demir seti de almışım, çok güzel abi. Evet, adam da gelmeye devam ediyor bu arada. Evet, sanki oradan vurabileceksin. Öyle bir sniper yeteneğin yok senin. Ben de şuradan abi şöyle kaçayım. Zaten canım falan da yani çok güzel abi, çok güzel. Hiç de kötü değil abi. Video üçüncü denemede çıkarırsam render'ı falan çok rahat olur. Ama şimdi deathmatch'te kazanmamız gerek ki adam bilmiyorum yani bizi alabilir mi? Ee, ben şöyle abi kaçmaya devam edeceğim. Daha kaçmaya gerek yok abi. At şunların hepsini. Evet, yirmi iki ok falan abi, çok güzel, cidden çok güzel. Hop, şöyle değil, böyle yapayım. Evet abi, e, sen de ok varsa sanki bizde yok gibi davranıyorsun abi. Sana açıkçası çok darıldım. Ee, evet abi, hadi bakalım. Abi budur. Katniss. Full Katniss. Her neyse beyler, kahvaltıdan bekliyorum. Videoyu hızlıca bitireceğim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye bye.